Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Amin. Evet arkadaşlar, bugün konumuz Babul encasi ve tahareti anha. Babul encasi, necisler babı, daha ve tahareti anha, o necislerden temizlenme babı konusu. Şimdi arkadaşlar burada necasetler arkadaşlar iki kısma ayrılır. Diyecek ki ağır ve hafif olmak üzere necasetler kaç ayrılıyor arkadaşlar? İki kısma ayrılır. Necasetler ağır ve hafif olmak üzere ikiye ne yapar? Ayrılır. Diyor en necaset necasetler, en necaset necaset galizatun ve hafifetun. Necaset galizatun ağırdır, daha ve hafifetun hafif. Yani ağır olan ve hafif olan necaset. Fel galizatu ağır olan necaset, yani kaba olan, katı olan yani necaset, ağır olan necaset ne gibi? Kel hamri, içki gibi, daha ve demil mesfuhi, akıcı olan kan gibi, daha ve lahmil meyteti, ölü hayvanın eti, ve lahmil meyteti, ölü hayvanın eti. Şimdi arkadaşlar 3'e bakalım. Neymiş? Ve lahmil meytet üzerine altta dipnot var arkadaşlar. Ve huvel hayvanul lezî mâte hatfe enfihi ev kutile bi gayri zekatin şer'iyyetin. Neymiş? Ve o ölü hayvanın, ölü hayvan neymiş? Lahmil meytet nedir diyor? Lahmil meytet şumuş. El hayvanul lezî, el hayvanu hayvandır. Ellezî hayvan ki mâte hatfe enfi. Yani mâte ölmüş hatfe enfi. Yani kendi kendine eceliyle ne yapmış? Ölen hayvan. Hayvanın eti. Veyahut kutile bi gayri zekatin şer'iyyetin. Veyahut da şer'i bir boğazlanma olmaksızın öldürülmüş. Şer'i bir boğazlama olmaksızın. Yani besmelesiz böyle kesilen hayvan.
İşte bunun eti neymiş arkadaşlar? Bu hayvan eti neymiş? Galiz olan, ağır olan necasettenmiş. Daha ve ihabiha, bir de o ölü olan hayvanın neyi arkadaşlar? Derisi. Oha meytine bakıyor. Daha ve lahmil hınziri, hınzırın eti. Daha ve cemi eczaihi, hineye bakıyor arkadaşlar? Hınzıra. Bir de o hınzırın cüzlerinin, parçalarının cüzlerinin tamamı. Daha ve bevli mâ lâ yu'kelu lehmuhu. Eti yenmeyen hayvanların bevli yani idrarı. İdrarı diyelim. Tamam. Daha varacı il kelbi, evet. Köpeğin ne arkadaşlar? Dışkısı. Dışkı diyelim. Daha ve lu'abiha. Oha siba bakıyor. Yırtıcı hayvanlar ne arkadaşlar? Salyası. Anlaşıldı arkadaşlar? Evet. Bak orada 5'te diyor ki ey sibaul behaimi, yırtıcı hayvanların salyesi diyor ki ne için? Litevelludihi min lahmi necizin. Çünkü o salye, yırtıcı hayvanların salyesi doğduğu için nereden? Min lahmi necisin. Necis olan arkadaşlar böyle etten doğduğu için, doğduğundan dolayı. Yani yırtıcı hayvanlar leş yediği için arkadaşlar salya ne yapar? Akıtır. Salya da genelde arkadaşlar leşten ne yapıyor? Kaynaklanıyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Nereye geldik? Evet. Ve kur'id decaci. Bir daha arkadaşlar söyleyin. Decac.
Tavuk pisliği.
Ha, tavuğun pisliği. Kur pislik. Tamam, tavuğun pisliği. Davel battı.
Kedinin.
Battı.
Ha, ördeğin.
Ördeğin pisliği. Davel ivezzi. Kazın pisliği. Daha evet. Daha ve mâ yehrucu min bedenil insani, bir de insanın bedeninden çıkan şeyler. O şeyler de muceben lit-tathiri, temizlenmeyi gerektiren insanların bedeninden çıkan şeyler de necaseti galizadan ne yapıyor arkadaşlar? Sayılıyor. Anlaşıldı mı? Mesela insanların bedeninden çıkıp da temizlenmeyi gerektiren şeyler ne gibidir arkadaşlar? Kelmeniyyi, vel meziyyi, vel vediyyi, bunlar gibi. Daha vekai mil el femi. Bir de ağız dolusu kusmak. Evet. Şimdi arkadaşlar meni şehvetle çıkan beyaz ve katı bir sıvıdır arkadaşlar.
Meninin kokusu yaş olduğu zaman hamur kokusuna, kuru olduğu zaman ise yumurta beyazının kokusuna ne yapar arkadaşlar? Benzer. Altta yazıyor. Tamam. Mezi ise genelde kişinin arkadaşlar eşiyle böyle oynaştığı zaman çıkan ince ve beyaz olan bir sıvıdır. Evet. Şeriatta arkadaşlar ayıp olmaz. Bunlar altta yazıyor. Hepsi, tamam mı? Vedi var bir de, vedi. Vedi de arkadaşlar idrardan sonra gelen katı ve bulanık olan bir sıvıdır. Mezi ve vedi de arkadaşlar gusül ne yapmaz arkadaşlar? Mezi ve vedi de arkadaşlar gusül gerekmez. Gusül gerekmez. Tamam. Şimdi ise necaseti hafifeye gel. Hafif olan necasetler. Vel hafifetu, hafif olan necaset ne gibidir? Kebevli ma yukkelu lehmuhu arkadaşlar kebevli ve idrarı gibi. Neyin? Ma ol bir hayvanların ki yukkelu lehmuhu. Eti yenen hayvanların arkadaşlar idrarı gibi. Bu ne arkadaşlar? Necaseti hafifedir arkadaşlar. Hafif olan necasettir. Daha vel ferasi, feras.
At gibi.
Yani atın böyle arkadaşlar idrarı gibi. Daha varafsil hayli, atın revs dışkı demektir. Atın böyle dışkısı. Daha vel bihali katır. Daha vel hamir eşeğin dışkısı arkadaşlar. Daha ve hisyil bakari, ineğin dışkısı. Dışkısı. Daha ve ba'ril ibiri vel ganemi, deve ve koyunun aynı şekilde dışkısı. Daha ve huru'i pisliği neyin? Ma o bir hayvanların ki la yukkelu lehmu, eti yenmeyen hayvanların pisliği. O eti yenmeyen hayvanlar da nerede olduğu halde? Minet tuyuri, kuşlardan olduğu halde. Demek ki kuşlardan eti yenmeyen hayvanların da pisliği, necaseti hafifedendir. O dışarıda arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tabirler farklı. Hani ravs dedik, ondan sonra his dedik, değil mi? Hur dedik. Normal bunlar ne demek arkadaşlar? Bunlar pislik, dışkı demekti bunlar. Şimdi bunlar her hayvana göre ayrı bir tabir kullanıyor arkadaşlar. Mesela bire bakalım. Kâle Nuh Efendi demiş ki Er-ravsu, ravs. Bu ravs kelimesi, ravs ismi lil ferasi <coughs> vel bagli vel himari. Bunların biz pisliğine ravs Tabirini, ravs ismini kullanırız. Anlaşıldı mı? Vel hisyu, his kelimesi ise, ismi ise bir kesrin, yani bir kesril ha'i, ha'nın kesirilmesiyle ve sukunin, yani ve sukunu s, s'nin sukunu ile işte bu his kelimesi ismi ne içindir? Vudi'a lil bakari vel fi'li. Yani bak inek ve filin dışkılarına, pisliklerine biz his ismini ne yapıyoruz? Kullanıyoruz arkadaşlar. Vel ba'ru, ba'r ismi ise ne için kullanılıyormuş arkadaşlar? Lil ibili vel ganemi. Koyun ve arkadaşlar yani devenin arkadaşlar pisliğine arkadaşlar biz bar ne yapıyoruz ismini kullanıyoruz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bunların dışkılarına bar diyoruz. Ve hur'u littuyur vel hur'u, hur ismi ise littuyuri, kuşlar için ne yapıyor? Kullanılıyor. Ve necvu, bu da lil kelbi, necm yani köpeklerin dışkısına ise pisliğine necm deniyor arkadaşlar. Vel aziratu lil insani, insanların ise arkadaşlar dışkısına şeyine arkadaşlar azira ne yapıyormuş? İsmi söyleniyor. Azira kelimesi kullanılıyor. Anlaşıldı arkadaşlar? Nereye geldik? Evet. Ve hur'u dışkısı neyin? Ma'ul bir hayvanlar ki yu'kelu lehmuhu minet tuyuri. Yani bu yok değil mi? Neyse. Kuşlardan eti yenen hayvanların pisliği ise tahirun. Ne arkadaşlar? Ve hur'u mübtedadır. Haber ne arkadaşlar? Tahiratun. Tahirun ne arkadaşlar? Tahirun haberdir. Temiz. Ne gibi mesela? Yani kuşlardan, eti yenen hayvanlardan pisliği temiz olanlar ne gibi? Kel hamameti. Ne gibi arkadaşlar?
Güvercin.
Vel usfur serçe.
Serçe.
Evet. Şimdi bu necasetlerden af olunan şeylerin miktarını göreceğiz işte arkadaşlar. Necasetlerde af olunan miktar ne kadardır? Şimdi onu öğreneceğiz. Ma yu'fa anhu, kendisinden af olunan şey. O şey de nereden olduğu halde? Minel encasi, necislerden olduğu halde kendisinden af olunan şeyler. Encas cem'u necisin. Necisin cem'idir. İyi dinleyin.
Evet. Diyor ve ufiye af olundu. Nereden? Minel mugallazati. Mugallaza kaba, katı olan necasetlerden af olundu. Ne af olundu? Kadru dirhemi. Bir dirhem miktarı af olundu. Ne bakımından? Veznen ama. Ağırlık bakımından bak. İyi anlayın. Ağırlık bakımından bir dirhem miktarı kaba, katı olan necasetlerden af olundu. Ağırlık da nerede? Fil mütecessideti. Cüssesi olan necasetlerde. Fil mütecessideti cüssesi olan necasetlerde ağırlık bakımından bir dirhem miktarı ne arkadaşlar? Katı olan necasetlerde ne yapmış? Af olunmuş. Ve hiye o bir dirhem de ve huve kadru dirheme bakıyor. İyi bakın. Bakın zamirleri döndürmezsiniz, manaya karıştırırsınız. Ve o bir dirhem kadru dirhem, bir dirhem miktarı da işrûne kıratan. Ne arkadaşlar? 20 kırattır. Neymiş arkadaşlar? 20 kırattır. Arkadaşlar 20 kırat da takriben 4 gram yapıyor. Öyle söyleyelim buraya. Neymiş? 20 kırat. Anlaşıldı mı? Yani takriben ne arkadaşlar? 4 gram yapıyor. Yani katı olan necasetlerde ağırlık bakımından 4 gram değil mi? Yani böyle takriben 4 gramdan aşağı olanlar ne yapmış arkadaşlar? Af olunmuştur. Anlıyoruz değil mi arkadaşlar? Tamam mı? Bu ağırlık bakımından. Katı olan necasetlerde bak. Katı ağır olan necasetlerde. O misahaten yine bu neye atf arkadaşlar? Bu ise arkadaşlar veznen dedik ya, ağırlık bakımından. Ve ufiye minel mugallazati kadru dirhemi veznen kadru dirhemi misahaten. Bu sefer de genişlik bakımından, bak genişlik bakımından bir dirhem miktarı katı kaba olan necasetlerde af olunmuş. Genişlik de nerede? Fil maiyeti, sıvılarda. Anlaşıldı mı? Sıvı olan necasetlerde genişlik bakımından bir dirhem miktarı ne yapmış arkadaşlar? Af olunmuş. Ve o bir dirhem nedir? Arkadaşlar sıvı olan necasetlerde ama genişlik bakımından bir dirhem miktarı nedir o bir dirhem miktarı? Ardul keffi. Avuç içi genişliği. Avuç içi ne arkadaşlar? Genişliğidir arkadaşlar.
Anlaşıldı mı? Yani bu katı olan necasetlerde arkadaşlar, yani 1 gram katı olan necasetlerde ağırlık bakımından 1 gram ne yapıyor arkadaşlar? Ne yapıyor? İrade, gram ne yapıyor? İrade ediliyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Evet.
Gram. Sıvılarda ise, yani yine katı olan necasetlerden ama sıvı olanlarında ise bir dirhemin kaplamış olduğu alan ne yapıyor? İrade arkadaşlar ediliyor. Yani buraya şöyle toplarsak şöyle oluyor arkadaşlar. Ağır olan necasetlerin kaba olanlarında, bak kaba olanlarında ağırlık bakımından bir dirhem miktarında olanlar af olunmuştur. Ağırlık bakımından bir dirhem miktarında, bir dirhem miktarında, bu bir dirhem de zaten söyleyecek. Bir dirhem miktarında olanlar af olunmuştur. Bir dirhem ise arkadaşlar 20 kırattır. 20 kırat da takriben 4 gram oluyor arkadaşlar. 4 gram. 4 gramdan aşağı olursa arkadaşlar ağırlık bakımındaki olan necasetlerde arkadaşlar, yani 4 gramdan aşağı olursa onda af olunmuştur. Ama ağır necasetlerin, bak iyi dinleyin. Ağır necasetlerin sıvı olanlarında, kaba olanlar değil de sıvı olanlar. Ağır necaset ama sıvı. Ağır necasetlerin sıvı olanlarında ise yüz ölçümü bakımından bir dirhem miktarından olanlar, bir dirhem miktarında olanları af olunmuştur. Bu miktar ise arkadaşlar, bu miktar ne kadar? Bu miktar ise bir avuç ayası kadardır. Neymiş? Bir avuç ayası kadardır. Hani şöyle elimizi şöyle tuttuğumuz zaman da hani şuraya bir suyu koysak, suyun kapladığı alan ne kadar olur? O kadar mesela arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Evet. Yani bir dirhem paranın kaplamış olduğu alan ne yapıyor? İrade ediliyor. Ve minel muhaffafati, bu sefer de ve ufiye minel mugallazati ve ufiye minel muhaffafati. Bu sefer hafif olan necasetlerden af olundu ne? Mâ dûne rubu'is sevbi evil bedeni. Elbisenin veya bedenin evet dörtte birinden aşağı olanlarda ne yapacaklar? Aşağı olan necasetler ne yapacaklar? Af olunmuştur arkadaşlar. Evet.
Yani hafif olan necasetlerde ise beden ve elbisen dörtte birine ulaşmayacak kadar olanı af olunmuştur. Daha ve ufiye af olundu. Nereden? Anraşaşi bevlin, idrarın sıçraması ne yapmış? Af olunmuş. Ne gibi? Keruusil iberi, iğne ucu gibi. Oldu arkadaşlar. Ve ufiye af olundu. Anraşaşi bevlin, iğne, yani idrar sıçraması af olunmuş. Ne gibi? Keruusil iberi, iğne ucu gibi olan idrar sıçraması da ne yapmış arkadaşlar? Ne yapmıştır? Af olunmuştur. Yani ayrıyetten iğne ucu kadar olan idrar sıçrantıları da ne yapmış arkadaşlar? Af olunmuştur diyor. Ders burada yeter arkadaşlar. Ve ahiru da'vana ve enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.